Hayır. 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 Alo. Hazal, ben çok kötüyüm. Ne olur hemen yanıma gel. Soru sorma, sorma, bir şey anlatacağım Hazal. Hazal lütfen yanıma gel, lütfen. Lütfen.
Benim hedefim siz değilsiniz. Vural. Eğer bana yardım edersen Vural mezarı boylayacak. Tarih olacak yani. Siz de şu Cemile'yi idare edin artık ya. Kadın bir şey istemiyor ki sizden. Kızının mutluluğunu istiyor artık yani. Vural tehdidi ortadan kalkarsa Cemile size ne yapabilir ki? Ne gerekirse yapar mısın?
Ne gerekiyorsa yaparım. Abimin mutluluğu için her şeyi yaparım. Neyin içine düştüm ben böyle ya?
Telefonun niye kapalı? Mektubu abimin odasından aldın mı? Neredesin sen?
Şarjım bitti abi. Tamam hallettim, rahat ol abim. Geleceğim.
Yavuz. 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 İyi misin? Yavuz. Yavuz. Yavuz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Amirim, baygın. Ambulans çağırıyorum.
Yavuz.
Bir hırsızlık ihbarı aldık.
Ateş Gülsoy, ben şirketin sahibiyim. Çalışanım aramıştır sizi. Yavuz. Yavuz. Saldırıya uğramış sanırım. Yavuz. Yavuz. Tamam, tamam, tamam. Gel, gel, gel. Sakin. Gel, gel, gel. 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 Gel, otur, otur.
Amirim bu taraf
Otur, kalk. Kalkma.
Ne oldu anlamadım ben. Kameralar dondu.
Tamam. Tamam Yavuz, yorma kendini. İyi misin sen?
İyiyim. İyiyim ben. Güvenlik şirketini arayacaktım. Arıza diye. İçeriden bir şey düşmüş gibi sesler gelince polise haber verip sizi aradım. Sonra bir enseme vurdu.
Tamam Yavuz. Yorma sen kendini, şimdi anlarız biz ne olduğunu.
İçeride ne var?
Depolar. Oraya girdiler sanırım.
Depoya bakın hemen. Ben de etrafa bir göz atayım. Olağanüstü bir şey var mı?
Herkes için kendini feda etmiş ya. Dayanamamış, arabayı uçuruma sürmüş. Canım benim ya. Mahvolmuş abi çocuk bu kadar zaman.
Selam. Hayır olsun, sizin burada ne işiniz var?
Feraye iyi misin?
İyi değil Okan. Nikah kıyıldı bugün. Biz o yüzden buradayız.
Öyle mi? Kimseyle konuşamadım bugün. Duymamışım. Çekmeceden bir şey alacağım sonra ben çıkarım hemen. Yok. Yok burada.
Bunu mu arıyorsun Okan?
Evet. Abim kimse okumadan yok et demişti. Ama...
Sen oku.
Feraye nereye?
Yaman'ın yanına.
Feraye, beni bir dakika dinler misin lütfen?
Hayır.
Lütfen.
Hayır, çekil önümden. Bir saniye bile bekleyemem ben. Okan çekil önümden. Okan. Hamileyim ben. Bizim Yaman'la bir kızımız olacak. Biliyor musun? Ben Ateş'e de her şeyi anlatacağım. O sadece bana yardım etmek için benimle evlendi. Evlendi. Yaman her şeyi bilsin. Her şeyi bilsin biz. Biz neler çektik Okan. Okan biz neler yaşadık biz sen yanımızdaydın. Sen biliyordun yanımızdaydın.
Tamam, tamam. Biliyorum. Anlıyorum. Vallahi anlıyorum. Ama ne olur beni bir dinle. Hepimiz vahşi bir ormanın ortasındayız. Yolumuzu şaşırdık, bildiğimiz her şeyi unuttuk. Attığımız her yanlış adımda sanki uçurumun eşiğine böyle biraz daha yaklaştık. Benim tek amacım hepimizi güvenli bir alanın içinde tutabilmekti. Kimseye zarar vermek değil. Ne sana, ne bebeğe, ne Yaman abime.
Sana her şeyi anlatacağım. En baştan tane tane ama birazcık benimle bir dakika konuş lütfen.
Ben hiçbir şey konuşmak istemiyorum. Yaman. Yaman ölüyordu. Okan. Bir yalan yüzünden. Benim yüzümden. Ölüyordu. Benim de bildiğim her şey yalanmış. Sen abini korumuşsun sen. Benim yüzümden. Benim suçum, hepsi benim yüzümden olmuş.
Feraye. Feraye bana bak. Senin hiçbir suçun yok, tamam mı? Sen sadece doğum gününü kutlamak için oradaydın. Üzerimize bir bomba atmışlar bizim. Dört bir yana dağılmışız. Olan bu. Senin suçun yok. Tamam.
Ben şu an sadece Yaman'ın yanında olmak istiyorum. Ona sıkı sıkı sarılmak istiyorum. Ben onu çok seviyorum. Seni çok seviyorum demek istiyorum. Geçti. Her şey geçti. Bizim bir kızımız olacak demek istiyorum.
Feraye, anlatacağım. Anlamıyorsun çünkü bilmiyorsun. Bu Vural dediğimiz adam sandığımız gibi bir adam değil zaten. Bak çok tehlikeli bir adam, tamam mı? Abim boşuna mı gitti, sustu? Cemile'nin baskısına katlandı. Boşuna mı evlendi Aleyna'yla zannediyorsun ya?
Feraye, sen çok haklısın. Sen yerden göğe kadar haklısın. Ama Okan da haklı. Gerçekten bir dinlemen lazım. Şimdi biraz sakinleşelim. Konuşalım. Tamam mı? Lütfen.
Lütfen. Feroş.
Okan.
Beni biraz dinler misin? Bak ben dışarıdayım, tamam mı? Üstünüze bir şey alın. Aşağıki yoldan sizi alayım ama bunu evde konuşmayalım, tamam mı? Bu evde konuşulacak bir konu değil. Bizim birbirimizden başka kimsemiz yok. Her şey herkes için en güvenli bir biçimde nasıl oluyorsa öyle olmalı şu an. Ben dışarıdayım. Bekliyorum.
Gel.